Fatih. Oy.
Bak onu nasıl çekiyorum bak.
Fatih ağlıyor.
Atayım baba.
Fatih ağlıyor.
Şey içine atıyorum bak. Atacağım ben içine.
Ağlıyor.
Atıyorum bak baba.
Ağlıyor. Fatih ağlıyor. Ağlıyor.
Hocam oğlum Fatih'i.
Fatih ağlıyor. Ağlıyor. Ağlıyor.
Ah.
Fatih ağlıyor.
Ah babasına nasıl vuruyor. Bak babasına nasıl vuruyor.
Fatih ağlıyor. Fatih ağlıyor. Ağlıyor.
Öyle yürüyemezsin ki.
Ağlıyor.
Gözleri kapalı.
Fatih ağlıyor.
Ah ayağıma geldi. Bak nasıl da acıttı ayağımı.
Fatih ağlıyor. Ağlıyor. Fatih ağlıyor. Fatih ağlıyor. Fatih ağlıyor.
Ne oldu ne oldu? Seni mi çekiyorum ben?
Fatih ağlıyor.
Seni çekmiyorum. Git.
Lan beni çekiyorsun.
Fatih ağlıyor.
Bak kimi çekiyorum. Seni mi çekiyorum?
Şimdi bir dakika.
Fatih yal ağlıyor. Fatih ağlıyor. Fatih ağlıyor.
Seni mi çekiyorum ya?
Beni çekiyor.
Ağlıyor. Ağlıyor. Fatih ağlıyor.
Dur bir dakika.
Ağlıyor.